Bence çok güzel, değerli bir şey yapıyorsunuz. Yani ben
üç senedir e, bu etkinliğe geliyoruz. BÜA'da bu organizasyon için teşekkür ediyoruz. Gerçekten keşke
bazı soruların cevaplarını burada e, duymuş olabileceğimi e, düşündüm. E, teşekkür ederiz.
Ve, E, iyi ki de katılım sağladım. Çok keyifli geçiyor her şey, süper.
Belki de yarın öbür gün kuracağınız girişim ortağını bu, bu ortamlarda buluyorsunuz. Bu da çok değerli bir şey.
Özellikle Türkiye'de benim bildiğim bu konuda iki etkinlikten bir tanesi P A A. Bu çok kıymetli.
Bizim Zaten yapmak istediğim şeylerden bir tanesi gaming V C dünyasını satmak. Çünkü eskiden
havası, onu solumak, buradaki o genç ruhu hissetmek biz de zaten
bir sürü lider buradaydı. E, o kişilerle
öğrenci arkadaşlara destek olabiliyorsak, biraz insight sağlayabiliyorsak, biraz kariyerleriyle alakalı yol gösterebiliyorsak bu bizim için hani önemli bir
katkı. Böyle bir organizasyonun parçası olmak zaten çok güzel bir his. O yüzden genel olarak çok mutluyum. İyi ki buradayız.
Teşekkür ederim. Mert Bey hoş geldiniz. Peki bugün size neler kazandırdı, neler öğrendiniz?
Erken aşama ya da halka arz edilmemiş olan aşamalardaki şirketlerin odak alanında olduğu fonlar ve kurumlar ile öğrencilerin buluştuğu çok az mecra var. Özellikle Türkiye'de benim bildiğim bu konuda iki etkinlikten bir tanesi P A A. Bu çok kıymetli. O yüzden katlanarak başarısının artacağını tahmin ediyorum.
Etkinlikte network geliştirme imkanı elde ettin mi?
Kesinlikle sektörden bir sürü lider buradaydı. E, o kişilerle tanışmak, insight'larını almak benim için önemliydi. Kesinlikle e, bu konuda fayda sağladı.
Özge Bey, öncelikle konuşmacımız olduğunuz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Burada V C alanında spesifik olarak ilgilenen öğrencilerle bir arada olmak ve onlarla deneyimlerinizi paylaşmak nasıl bir duygu, neler hissediyorsunuz?
E, bence çok güzel, değerli bir şey yapıyorsunuz. Yani ben üniversitedeyken böyle şeylerde hiç yoktum. E, keşke olsaymışım. E, dolayısıyla burada gelip e, bir şeyler dinleyen, bir şeyler anlayan, bir şeylerden ilham alan arkadaşlar bununla ilgili bence ileride çok mutlu olacaklar. Belki de yarın öbür gün kuracağınız girişim ortağını bu, bu ortamlarda buluyorsunuz. Bu da çok değerli bir şey. Elinize emeğinize sağlık. Ben çok mutluyum burada olmak.
Ee, siz P A A'nın gelişimini nasıl görüyorsunuz? Bu seneki beklentileriniz nelerdi? Beklentilerinizi karşılayabildi mi?
Büyüyerek, etkisini büyüterek gelişiyor. Çok tebrik ederim bu anlamda da. Çok e, önemli konuklarınız var. Bence çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Zaten seyircilerinizle ilgili sorular da bunu gösteriyor. Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederiz. Güzeldi gerçekten. Öncelikle P A A iki bin yirmi ikiye katılma amacınız neydi?
Ee, bizim bu sene üçüncü senemiz oldu katılım noktasında. Ee, biz her sene açıkçası faydasını gördük etkinliğin. Ee, öğrenci arkadaşlara destek olabiliyorsak, biraz insight sağlayabiliyorsak, biraz kariyerleriyle alakalı yol gösterebiliyorsak bu bizim için hani önemli bir katma değer noktası oluyor. Bir diğeri de tabii ki bizim de işe alım, staja alım süreçlerimizde muhakkak faydası oluyor burada olmanın. Bu noktada da gelen C V'leri, özgeçmişleri değerlendirip ekibimize kattığımız arkadaşlar da oldu. Dolayısıyla biz hani sonuna kadar faydasını görüyoruz bu eventin her sene diyebilirim.
Böyle e, ekosisteme destek olacak etkinliklerde yer almayı hep istiyoruz zaten. Burada sonuçta birçok bir potansiyel var. Birçok founder potansiyeli var. Beraber ileride çalışabileceğimiz arkadaşlar var. Onlarla tanışmak da çok güzel oluyor.
Öncelikle konuşmacımız olduğunuz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. P A A'de katılımcılarla birlikte olmak nasıl hissettiriyor?
Çok güzeldi. Zaten hani üniversitenin havası, onu solumak, buradaki o genç ruhu hissetmek bizi de zaten güzel yerlere götürüyor. Ben çok beğendim. Ben gene katılmak isterim.
Umarım. Çok teşekkür ediyoruz bugün konuşmacımız olduğunuz için. P A A'de bulunmak ve spesifik olarak bu konularla ilgilenen katılımcılarla buluşmak nasıl bir histi? Neler hissediyorsunuz?
Ee, çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Ee, biz de. Ben çok e, keyif aldım bu sohbeti e, yapmaktan. Bence e, çok güzel bir program yapmışsınız. E, ben de e, daha genç olsaydım çok e, faydalı bulacağımı ve e, gençken aradığım bazı soruların cevaplarını burada e, duymuş olabileceğimi e, düşündüm.
Ee, şu anda etkinliğimizde bulunmak nasıl bir his? Neler hissediyorsunuz? E, beklentilerinizi karşıladı mı? Bu seneki e, P A A hakkında neler düşünüyorsunuz?
Aslında üç senedir e, bu etkinliğe geliyoruz. BÜA'da bu organizasyon için teşekkür ediyoruz. Gerçekten keşke ben de e, üniversite yıllarımdayken hem e, private equity hem de venture capital dünyasına dair böyle uzmanların geldiği ve görüş paylaşıldığı etkinlikler yapılıyor olsaydı. Burada çok çeşitli fırsatlar var ve bütün öğrencilerin aslında gelip buradaki bu deneyimlerden faydalanmasını ve e, bir şekilde bu ailenin bir parçası olmasını destekliyorum ve öneriyorum.
E, P A A iki bin yirmi ikide katılımcılarıyla buluşmak sizin için nasıl bir tecrübeydi?
E, keyifliydi gayet. Zaten hepimiz burada, yani katılan da herkes benim gibi e, özellikle oyun sektörünün gelişmesi için bol bol etkinlik yapıyoruz, bir yerlere katılıyoruz, konuşmalar yapıyoruz. E, insanların da ilgi göstermesi tabii hoşumuza gidiyor.
İsmet Bey, öncelikle katılımınız ve konuşmanız için çok teşekkür ediyoruz. Burada spesifik olarak Gaming V C ile ilgilenen katılımcılarla bir arada bulunmak ve onlarla konuşma yapmak size neler hissettiriyor? Bugün neler hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu. Özellikle Boğaziçi Üniversitesi gibi bir üniversitede ağırlanmaktan çok çok mutluyuz. Bizim zaten yapmak istediğim şeylerden bir tanesi gaming V C dünyasını satmak. Çünkü aslında birazcık daha gaming dünyasına iyi talentlar çekmek istiyoruz. O anlamda bu tür etkinliklerde genç arkadaşlara birazcık sektörümüzü anlatmak, ne iş yaptığımızı, nasıl bir endüstride çalıştığımızı anlatmak bizim için mutluluk verici. Tekrardan çağırdığınız için teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle emeklerin için teşekkürler Işıl. P A A'de görev almak nasıl bir his? Bugün neler yaşadın ve nasıl hissediyorsun?
Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Çünkü çok farklı ve gerçekten bilgim olmayan konularda çok fazla bilgi öğrendim. Ayrıca arkadaşlarımızla birlikte böyle bir organizasyonun parçası olmak zaten çok güzel bir his. O yüzden genel olarak çok mutluyum. İyi ki buradayız.
Teşekkür ederiz. İyi ki buradasın. Teşekkür.